Deprem döneminde kendine yeterli P R alanı oluşturmuş bir isim Haluk Levent. Son dönemde yine gündemde Kızılay çadır satmış, Kızılay parayla millete çadır satıyormuş gibi cümleler kullanıldı. Kim kullandı? Yine Haluk Levent. Ama Haluk Levent'in Ahbap'ın paylaştığı bir tweet'i sizlere okuyacağım. AFAD ile temasa geçildi. Çadırların dağıtımını yapma konusunda bilgi verildi. Ayrıca beş altı gün sonrasında teslim edilecek. Çadırlarla ilgili görüştüğümüz diğer firmalara da çadır siparişi verildi ve satın alındı. Arkadaşlar, Kızılay'ın iştirakı firmalar var ve işte Kızılay Soda gibi, işte başka firmalar gibi. Haluk Levent bu iştirak firmalardan gidiyor, çadır satın alıyor. Yani Kızılay da bu çadırları buradan satın alıyor. E Haluk Levent de buradan satın alıyor. Bunu sosyal medyada sanki Kızılay çadırları bedavaya alıyor, bedavaya üretimini yapıyor. Daha sonrasında da Haluk Levent'e satıyormuş gibi bir algı oluştu. Bunun müsebbibi yine Haluk Levent. Hemen söyleyelim, Haluk Levent Kızılay'dan iki bin elli, Haytaş'tan on bin, Yonca'dan bin iki yüz çadır ve daha sonrasında da iki yüz çadır satın aldığını kendi tweetinde söylemiş. Yani burada yine bir sosyal medya algısıyla karşı karşıyayız. Ama algı orada bitmiyor. Haluk Levent. Evet, bu ismi son dönemde çok duyduk arkadaşlar. Ama tek başına duymadık. Bildiğiniz gibi Oğuzhan Uğur'un Babala T V'sini de çok duymuştuk. İşte baraj yıkılmaları, AFAD yok biz varız demeleri, devlet yok biz varız demeleri gibi cümleler çok fazla duyuldu Oğuzhan Uğur tarafından. Peki daha sonra ne oldu? Haluk Levent bir açıklama yaptı. Dedi ki,
Devletin tamamı oradaydı gittiğimizde. Ha, elinden bir şey gelmiş, gelmemiş, erken müdahale edilmiyor. O benim konum değil. Algı olarak yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum. Şimdi e, görmedim mi diyeyim. Gördüm, bir şeyler yapıyorlardı. Devlet yok, ahbap yaz, ahbap var yazmaya başladı. Ya bu nasıl bir kötülüktür? Biz bir derneğiz. Biz orada otuz kırk kişiyiz. AFAD yüz binlerce kişi. Biz devletle biz nasıl yarıştırılabiliriz? Biz ancak devletle beraber el ele vere vere insanların yardımına koşabiliriz. Siz beni AFAD'la Ahbap'ı nasıl karşılaştırabilirsiniz? Devlet yok, Haluk Levent var. Ne yine Haluk Levent var? Yani ben neyim? Ya da Ahbap var. Hayır. Biz kesinlikle böyle bir şey yok. Böyle depremde can kurtaran biz değiliz. Arama kurtarmalarda o canları kurtaran biz değiliz. Biz, biz devletin karşısında hiçbir şey değiliz. Devlet oraya yerleşti ve bizler onlarla beraber koordinasyona girdik. Hani söyleniyor ya kimse yoktu, hani vardı. Şimdi burada hakkaniyetli olmak lazım.
yalan mı söyleyeyim? Gittiğimiz her bölgede AFAD vardı, devlet vardı. Niye yalan söyleyeyim dedi. Bir Fox T V'ye ve aynı zamanda Oğuzhan Uğur'a bir sitemde bulundu aslında. Ve biliyorsunuz ki Oğuzhan Uğur depremin ilk günlerinde ahbap cümlesini, kelimesini ağzından düşürmedi. Ama ne hikmetse birkaç gün geçtikten sonra Ahbap'la Oğuzhan Uğur'un arasındaki ilişki kesildi. Bunun nedeni şu: Oğuzhan Uğur Haluk Levent'e zarar veriyor. Çünkü Oğuzhan Uğur sürekli işte devlet yok biz varız, AFAD yok ahbap var dedi. Kendisini devletle mukayese edecek kadar haddini aşmıştı.
Bu duruma Haluk Levent'e zarar geliyor diye Haluk Levent Oğuzhan Uğur'la görüşmeyi kesti. Bir kulis bilgisidir. Bunu da buradan ilk defa benden öğrenin. Tabii süreç burada bana da sıçradı. Biliyorsunuz ki ben arkadaşlar F B I'ın, K G B'nin işte birçok yurt dışı bağlantısı olan bir insanım. Ve burada ne hikmetse sadece geldim sizlere yayın yapma ihtiyacı duydum. Hemen söyleyeyim. Bir anti mülteci diye bir Twitter hesabı bir tweet paylaşmış hakkımda. Bütün sırrı bozdu. Şu an ben yeni bir oyun kurup Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşları tehdit altında bırakacağım. Yani maalesef böyle olacak. Tekrardan beni uğraştıracaklar. Mert Armağan'ın bir ekip kurup devletteki bir yetkiliden bilgilerin servis edildiği, Haluk Levent'in yardım ettiği altı bin küsür kişiye tek tek ulaşıp yardım edip etmediğini sorduğunu biliyor muydunuz? Buradaki kötülüğün, saflığın, yaratılan algıyı, kişisel verilerin ifşasını, kamu görevini kötüye kullanmayı, tacizi, dezenformasyonu yaymak amacıyla yayılan bilgileri görüyor musunuz? Mert Armağan, senin için yolun sonu gözüküyor. Türk yargısı gerekeni yapacaktır sizden kurtulunca. Bu bilgileri de ayrıyetten devletin içerisindeki bir yetkiliden alıp o bilgilerle altı bin kişiyi arayıp Haluk Levent size yardım yaptı mı diye sordum. Ve bu olayı ben de öğrendikten sonra şeye baktım. Kaç dakika konuşmuşum bu ay telefonla? yüz kırk yedi dakika konuşmuşum. WhatsApp konuşmalarım da var da. Yani daha çok yüz kırk yedi dakika konuşmuşum. iki saniyede benim konuştuğum kişilerden aldığım bilgiler oldu. Şimdi yüz kırk yedi dakika bölü altı bin iki saniye falan yapıyor. iki küsür saniye yapıyor. iki saniyede ben Haluk Levent size yardım etmiş mi etmemiş mi diye sordum. Bunu da anti mülteci diye bir hesap ifşa etmiş. Yani şu an gerçekten çok korktum. Birisi de yoruma yazmış. Ekip değil örgüt. Örgüt işi bu. Evet, itiraf ediyorum. Biz örgüt kurduk arkadaşlar. Haluk Levent'e araştırma ve geliştirme çağrı merkezi Armağan İletişim kurduk. Biz devletin içerisindeki kişilerden bilgileri alıyoruz. İşimiz yok zaten, arıyoruz. Hemen arayalım. Çalıyor telefon. Alo, iki saniyen var çabuk. iki saniye doldu. Baştan. Alo. <laughs> Oğlum iki saniye yine bitti. Biz nasıl soracağız bunları? Dur. Hemen şeye çalışıyoruz canım. Örgüt kurduk. Bu işi yaparız bak şimdi. Haluk Levent bilgiler kapandı. Yardım geldi mi yardım? Kapandı. Oğlum sizin kafanız güzel ya. Gerçekten kafanız güzel yani. Az için şu meleti. Az için yani. Bitti mi? Bitmedi.
WhatsApp'ta toplu mesaj atıyor deseydi belki daha mantıklı olurdu.
<laughs> Bitti mi? Bitmedi. Buradan YouTube izleyicilerimizden özür diliyorum. The Porio Way Twitter hesabı bir açıklama yapmış. Hepinizi kandırdım. Beni izleyen şu an bütün izleyicilerim. Hepinizi kandırdım. Niye mi? The Porio Way açıklama yapmış. Demiş ki Mert Armağan'ın kime hizmet ettiği belli.
Tek tek tek. Biz Illuminati'ye hizmet ediyormuşuz. Bunun nedeni ise ekranda görüyorsunuz. Saçım gözümü kapatmış. Illuminati'ye hizmet ediyormuşuz arkadaşlar. Bunu ben de öğrendim. Şöyle yapınca Illuminati oluyormuş. Zaten Hamza beni şey aradı. Rockefeller'la Richard ailesi aradı. Merak ediyor musun ne oldu? Rockefeller aradı beni önce. Adını unuttum. Ahmet miydi, Mehmet miydi? Ahmet Rockefeller miydi? Mehmet, böyle bir, bir isimdi. Dedim buyur dedim. Ben de Rockefeller ailesi dedi böyle. Gizemli gizemli. Dedim ee biz de Armağan dedim. Hayırdır dedim. Dedi ki bak kardeş dedi. Sen dedi altı bin kişiyi aramışsın iki saniyede. Bu başarından ötürü seni biz Rockefeller Çağrı Merkezi'ne satış müdürü olarak almak istiyoruz dedi. Ben de dedim ki yok. Kapattım, Richard ailesi aradı. Richard'lar var ya, bu işte dünyanın en zengin diğer ailesi. Dedim buyur. Dedi Rockefeller sana teklif vermiş. İşte bize gel Richard olarak. Bizim ailemize katıl. Ben dedim ne vaat ediyorsun? Sonra Richard ailesiyle Rockefeller ailesi beni bir masaya çağırdı. Hangimizi seçeceksin diye. Ben de kardeş biz Adanalıyız dedim. Masadan kalktım. O sebepten dolayı arkadaşlar Richard ve Rockefeller ailesiyle bu aralar görüşmüyorum. Aramız bozuk. İlluminati ile takılıyoruz. Yani bunu buradan zaten The Way hesabı paylaşmış. İlluminati ile takılıyoruz. Evet. Bunu buradan saklamanın bir anlamı kalmadı. Zaten yarın öbür gün ortaya çıkacaktı. Biz İlluminati ile aramızda bir ilişki var arkadaşlar.
Please come forward.
Daha nasıl anlatayım?